Selam. Bugün sizlerle birlikte bir aydır beklediğimiz kitap siparişi geldi. Ve o kitap siparişini göstereceğim. Kitap sepetinden yaptık bu arada. Kitap sepeti yazısını göstereyim. Öncelikle bir şunu açalım da.
Şu hasarını gösterir misin?
O deli hasarı gösterebilirim. Bakın bir daha. Sonra oraya geri varsın. Evet, şimdi kargoyu açtım. Ve kitapları inşallah size göstereceğim. İlk başta şöyle kitap sepetinin böyle ayraçları. Bu arada ilk defa kitap sepetinden alışveriş yaptık. Umarım beğeniriz. Biraz kazıkçı ama yine de <laughs> beğeneceğimi düşünüyorum. Bir aydır bekliyoruz. MNG'nin suçu ama yani kitap sepetine de sinir oldum. Bu da faturası.
Ama hayır, aradığımız zaman yardımcı olmaya çalıştılar yani.
Evet ve abla çok tatlıydı. Ama olsun yani bir aydır kitaplarımızı bekliyoruz. Yani bir ay. Az değil.
Bir aydan daha fazla oldu bu arada.
Belki de daha fazla. 23 Mayıs'ta şeydi.
Evet.
Şu an
Yok ya, bir ay olmamış bile. Abarttık biz de, hey heylen.
lafın gelişi bir ay <laughs> diyelim artık biz. Kaç gündür bekliyoruz ve gelecek gelecek. BKM'de aynı gün alışveriş yapmıştık. O ne zaman geldi, bu ne zaman geldi? Yani böyle bir şey olamaz. O zaman ilk kitabımız benim Asrın'ın diye söyleyeceğim bu arada. Yabancı yayınlarından Lanetli Kızlar. Şöyle bir fiyatlarını da faturadan söyleyivereyim.
Fiyatını da söyle istiyorsan.
İkinci baskıymış. Ay kapatsaydım. Evet. Ay ne yaptım ben kitabı ha. Fiyatları şuradan bakalım. Bu da yırtık, bu da yırtık. Bunu da yırtmışlar. Ama bunu ben yırttım bu arada. <laughs> Biraz önce şeyi açarken. Lanetli Kızlar 14.90 15 liraya almışım ben. Sonraki kitabım Dex yayınlarından, ay konuşamıyorum. Meleğin Düşüşü adlı kitap. Dex yayınlarından çok kitabım olmadığı için Dex yayınlarından kitap almak istedim. İlk almışım. Meleklerle ilgili bir şey herhalde. Şurada böyle kapağında deli gibi bir şey var. Ben de tam anlamadım. Umarım beğenirim. Bir aydır bekliyorum yani. Ne olur bir zahmet beğeneyim. Bir zahmet. Sonrasında ise Kara Hançer Kardeşliği serisinden Karanlık Sevgili. Bunu da çok bekledim. Ay ben fiyatını söylemedim. Öbürünün. Dur.
Hey heylendin.
Hey heylendim, gaza geldim. Meleğin Düşüşü'nün fiyatı 20 lira, 21 lira da artık 21 liraymış.
Tamam.
Şöyle koyalım. Bu muydu o 11 kitabı olan seri?
Hatırlamıyorum.
Bu da olabilir. Bu 6 kitaplık mıydı o ya da hatırlamıyorum. Neyse. Ben de hatırlamıyorum. Çok boş yapmamıza da gerek yok. Dex yayınlarından. Şöyle.
Onun fiyatı ne kadar?
Bunun <laughs> tam onu diyecektim. Neydi bu? Karanlık Sevgilim. Oha! 27 liraymış bu arkadaşlar. Evet.
<laughs> Oha diyorsun.
Ne bileyim. Aldıklarımın fiyatlarını artık unuttum. Bir aydır beklediğim için. Sonra Asrın'ın kitaplarına geçiyoruz. Bu nesi?
Grisha serisi. Grisha.
Grisha serisinin birinci kitabını almış Asrın Hanım. Martı yayınlarından.
Asrın Hanım.
<laughs> Şöyle yeni baskı bu arada.
Cildini de göster istiyorsan.
Evet, gösterivereyim hemen. Ay çok güzel. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle. Ay dokusu çok güzel. Ve bunları...
Ama bir şey söyleyeceğim. Kolye bu kadar hasarlı olmasına rağmen kitaplarda hasar yok gibiydi.
Kitaplar şükürler olsun ki. Koliyi gösterdik değil mi? Koli çöp yani. Bildiğin altından öbür koli şurası çıkacak diye düşünüyorum. Baksana böyle.
Hı.
Yani garip bir şey. Sonra yine Grisha mıydı bu? Grisha miydi?
<laughs>
Neydi? O seriden Kuşatma ve Fırtına olan kitapçığı.
İkinci kitabı.
Bunların hep herhalde ciltleri bu arada siyah. O yüzden ciltlerini açmayacağım çünkü ciltleri koyacak yer yok.
Şey ama Çöküş ve Yükseliş'in kırmızı galiba.
Ha, farklı mı?
Yani cildi yine siyah da o içindeki de şey.
Heh. Tamam, onu o zaman bakacağız. Yine bu serinin Çöküş ve Yükseliş 3.
Heh.
kitabı.
İnşallah beğenirim ya. Hepsini aldım.
İnşallah bence de beğenirsin. Bunun da böyle <laughs> değilmiş.
Değilmiş.
Ama dokusu çok güzel.
Evet.
Hepsinin de. Çok güzel böyle bir kitabı.
Kitaplıkta da güzel durur.
Bu kapanmıyor cildi. Ha, kapattım.
Ver bana.
Şöyle. Bu da böyle. Sonra
Ay cildin üstüne koydu. Şömizin.
<laughs> bir şey olmadı. Çok güzel.
Canavar.
Onu da koyalım şöyle. Sonra şöyle patlayan şeylerden gelmiş. Ama o zaman bu video bu kadardı. Böyle bir aydır beklediğimiz kitap siparişimiz sonunda gelebildi. Artık dualar ediyoruz ama bir daha kitap sepetinden yapmak istemiyorum. MNG'den. MNG'nin suçu ama kitap sepetinden de yapmak istemiyorum. Kazıkçı. Bir daha söylüyorum. <laughs> Altını çiziyorum. Yapmayın falan. Hayır yapın ya, bana ne. <laughs> O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.